on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz Gölcük depreminde herkesin aklına kazınan bir cümle vardı. Biz de AKUT olarak büyük depremin yirmi ikinci yıl dönümünde deprem bilincine dikkat çekmek için bir sosyal medya kampanyası kurguladık.
On sekiz bin can, seksen beş bin bina, ocakları yerle bir eden depreme ateş düşüren o gece.
Kampanyamızda oldukça popüler bir şarkıyı kullandık. Hiç ışık yok. Deprem sesleriyle başlayıp Hiç Işık Yok şarkısıyla karamsar olarak devam eden Reels videomuzda takipçilerimize hiç beklemedikleri bir anda bilinçlendiğimizde bir ışık var diyerek umut verdik.
Bir ışık var. Tüm tedbirleri aldığımızda ve her şey hazır olduğumuzda.
Bilincin hayat kurtardığını unutmadığımızda, o zor günleri hatırlayıp yarınlara bilinçle el uzattığımızda bir ışık var, farkındayız.
Reels videomuz yayınlanır yayınlanmaz Instagram keşfette yerini aldı. Ünlü, gönüllü, influencer birçok kişi tarafından paylaşıldı. Organik olarak yaklaşık altı yüz bin defa izlendi. Kampanyanın devamında deprem bilinci hakkında her şeyi detaylı olarak anlatan bilinçlendirme paylaşımları yaptık ve bir çağrı yaparak herkesi on yedi Ağustos günü kırmızı giyinmeye ve deprem bilincine dikkat çekmeye davet ettik. on yedi Ağustos günü yüzlerce kişi kırmızı giyinerek bir ışık var dedi. Bir ışık var etiketi altında toplanan bilinçlendirme içerikleri sadece Instagram'da iki milyon iki yüz otuz dokuz bin sekiz yüz otuz iki erişim aldı. Akut'un sayfasını yüzde bin dört yüz seksen iki daha fazla kişi ziyaret etti. Sayfamıza tam beş bin üç yüz sekiz yeni takipçi geldi, hoş geldi. Instagram'da toplamda altı yüz yirmi iki bin yüz doksan yedi tekil kişiye erişen bol etkileşimli kampanyamızla deprem bilincine hep birlikte ışık olduk. Çünkü bilinçlendiğimizde bir ışık var, farkındayız.